Evet, Steam Next Fest üç Ekim itibariyle başladı. on Ekim'e kadar sürecek etkinlikte yüzlerce oyunun demosu oynanabilir olacak. İlla ki oynamanıza gerek de yok. Dilerseniz sadece canlı yayınlarını izleyerek de oyunlar hakkında bilgi edinebileceksiniz. Bu videoda Next Fest içinde incelediğim ve seveceğimi düşündüğüm on tane oyunu sizlere önereceğim. Hayırdır sen kimsin de bize oyun öneriyorsun diye soracak olursanız efendim ben Deniz Uzun Saçlı Adam. Başta roguelite ve keşif oyunları olmak üzere her türlü oyun oynarım. Belki P U B G hariç. P U B G'den nefret ediyorum. Listede seçtiğim oyunlarda da önceliğimi atmosferi kuvvetli veya bana hoş vakit, keyifli vakit geçirtebilecek oyunlara verdim. O zaman gelin listeye geçelim. İlk sıradaki oyunumuz Stick It to the Stickman. Ne zor bir söylenişim var ya. Önümüze gelenin ağzını yüzünü kırdığımız bir çubuk adam oyunuyla karşı karşıyayız. Açıkçası bu oyunu sırf absürt mizahını sevdiğim için seçtim. Bir de bana browser'da oynadığım eski çubuk adam oyunlarını hatırlattı. Aga be. Geliştirici firmamız Free Lives, kendilerini Broforce oyunundan hatırlıyor olabilirsiniz. Ben hiç oynamadım fakat daha önce videolarını görmüştüm. Bu sefer de karşımıza e, bu tarz bir oyunla çıkmışlar.
Sphere.
Güzel. İkinci sıradaki oyunumuz Soul Survivors. Vampire Survivors oyununu duymuş muydunuz? İşte o oyunun aynısı. Tabii ki bu oyun farklı bir geliştirici tarafından yapılmış ama genel olarak binlerce düşman üzerine saldırır ve siz de durduğunuz yerden hepsini yok edersiniz. Açıklaması zor bir tatmin hissi var. Vampire Survivors oyunun köpeği olmuş biri olarak bu oyun çıkınca o kadar uzun süre oynayacağım ki bir sürü kanala video gelmeyebilir. <laughs> Bu arada oyunun iki bin yirmi üç yılında çıkacağını da bildirmiş olalım.
Okay, when the big day comes, remember what I taught you. Sit down, keep your head up high, and give paw.
Üçüncü sıradaki oyunumuz Space Tales Every Journey Leads Home. Her macera eve götürür. Aslında bu oyunu tamamen atmosferi için seçtim çünkü bana inanılmaz bir Ori havası verdi. Ve ben Ori'yi oynarken atmosferine aşık olmuştum. Bu oyun bende aynı etkiyi yaratır mı bilmiyorum ama bir şans vermek istediğim için listeye ekledim. Oyunumuz iki buçuk D bir macera platform oyunu. B isimli bir köpeğin uzay maceralarını anlatıyor. Son zamanlarda ana karakteri hayvan olan ne kadar çok oyun çıktı değil mi? Bu oyunu şu anda erişebileceğiniz ücretsiz bir ön oyun olduğunu da belirtelim ki direkt ona girip oyuna bakabilirsiniz. Ki ben bu e, videodan sonra ön oyununa bakmayı planlıyorum. Yani benzer oyunlar listesine direkt Ori and the Blind Forest koymuşlar, yani bu kadar zaten benzeyebilir.
Dördüncü sırada Hell is Others bulunuyor. Oyunumuz bir P V P V A. Şimdi bu ne ola ki diyeceksiniz. Doğru bir soru. P V P V A oyuncunun, yani bizlerin hem başka oyunculara karşı hem de yapay zekaya karşı oynadığımız oyun türü aslında. Üstten bakış açısıyla yönettiğimiz karakterimizde gerçeklik ve delilik arasındaki çizginin iyice yok olduğu korkunç bir dünyada hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun var karşımızda. Keşfet, avla, yağmala. Oyunun açıklamasında yazan şey tam olarak da bu. Strelka Games ve Yonder isimli iki firma tarafından geliştirilen oyunumuz aslında geliştiricilerin korku türünde geliştirdikleri ilk oyunları. Bu yüzden oyunun ne vaat edeceği konusunda bir öngörüde bulunamıyorum. Ben korku oyunlarından çok haz etmem ama atmosferi bir şeyler vaat ediyor gibi hissettirdi. Bu yüzden bir şans vermek istiyorum. Ayrıca hayatta kalma oyunlarını severim. Bu da kesinlikle demosunu deneyeceğim oyunlardan biri. Karanlık temayla başladık. Karanlık temayla devam edelim. Beşinci sıradaki oyunumuz Undecember. Undecember Hack and Slash R P G oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Hack and Slash tarzına hakim biri değilim. Öyle ki God of War ilk Hack and Slash olmayacağı açıklandığı zaman, e, yaşasın sonunda God of War oynayacağım diye sevinmiştim. <laughs> Bu durumun hack and slash türünün kötü olması da hiçbir alakası yok bu arada. Tamamen benim, e, komboları beceremememle ilgili bir durum. Bu yüzden hack and slash türünü ter- tercih edemiyorum. Yani öyle söyleyeyim. Peki hack and slash türünü tercih etmiyorsam neden bu oyunu listeye aldım? Tamamen atmosfer. <laughs> Ve, ve görsel dizayn. Şu yaratıklara baksanız abi, yani o kadar acayip bir yaratık görselliği ve dizayn var ki sırf bir sonraki yaratığın neye benzeyeceğini görmek için bile oyunu oynayabileceğim, oynay oynay- Yaratıkların dizaynları fazlasıyla ilgimi cezbetti ve sırf bir sonraki yaratığın neye benzeyeceğini görmek için bile oyun oynarım gibi geliyor. Gibi geliyor çünkü dediğim gibi hack and slash'leri becerebilen biri değilim. <laughs> Needs Game tarafından geliştirilen oyunumuz firmanın ilk oyunu. O yüzden nasıl bir şey çıkartırlar bilmiyorum ama dizaynlarıyla benden şimdiden artı bir aldı. Altıncı sırada bu sefer sadece dizayn seçimi değil, aynı zamanda oyun tarzı da ilgimi çeken bir oyunu listeye aldım. Storyteller. Storyteller açıklamasına göre hikayeyi bizim yazdığımız bir oyun. Görebildiğiniz gibi karakterleri belirliyoruz, sonra bir olay belirliyoruz ve en sonunda hikayeyi yine biz bitiriyoruz. Açıkçası seçtiği görsel dizayn böyle bir hikaye kitabının içindeymişiz gibi aşırı şirin görünüyor ve ben gerçekten full sürümde ne sunacaklarını merakla bekliyorum. Çünkü çok kısa sürede sıkmayacak bir oynanış da sunmaları gerekiyor. Yani hikayeyi ne kadar detaylandıracaklar, Kaç farklı sonu olacak, bir hikayeyi kaç farklı yöne götürebileceğiz ya da ne kadar uzatabileceğiz gibi şeyleri e, tabii ki full sürümde göreceğiz. E, bakalım. E, fakat bunları yakın zamanda mı göreceğiz bilmiyorum çünkü oyunun çıkış tarihi henüz belli değil. Umarım yakın zamanda belirlenir. Bunu merakla bekliyorum. İstek listeme aldım. yedi numara. Şunu söylemem lazım. Bu oyunun görsel dizaynı ve grafikleri gerçekten kötü duruyor. E, bre gafil, o zaman niye bu oyunu ekledin dersiniz. Ekledim çünkü ben bir S C P manyağıyım. Yani S C P'lerle ilgili içerikleri çok seviyorum ve her fırsatta da tüketiyorum. Yakın zamanda S C P'lerle ilgili bir oyun çıkacağını görünce de hemen atladım. Baştan uyarımı yapayım. Oyunun görsellerinde ve Steam sayfasında neredeyse hiçbir şey yok. Ve demosunu henüz oynamadım, o yüzden ne sunacaklarını da bilmiyorum. Yani içerisinde hangi S C P'ler vardır falan hiçbir fikrim yok. Tahminim popülerleri koydukları yönünde yine ama e, şunu da belirtmekte fayda var. Bu oyunun çıkış tarihi için Haziran iki bin yirmi dört vermişler. Yani tahminimce oyun şu an o kadar erken geliştirme aşamasında ki oyunun içine şu an fazla bir şey koymamışlar. Ben bu grafiklerin ve görsel dizaynın da zamanla oturtulup iyileştirileceğini düşünüyorum. Erken geliştirme aşamasındalar. O yüzden bu görünüş zamanla kendini geliştirecektir. Çünkü daha bir buçuk yılları var. Bakalım göreceğiz. Demosunu deneyeceğim. Ne olduğuna bakacağım. Umarım güzel bir şeydir.
Shit. How did things get like this? I don't even know if this message will get to you. If I'd known it would end like this, I wouldn't have come here.
sekizinci sıradaki oyunu bana tek bir cümleyle özetle deseniz size şunu derdim. üç boyutlu Among Us. Yani en azından açıklamasından anladığım bu. Birçok oyuncu da hayatta kalma oyununda karşı karşıyayız. beş kişi uzay mekiğimizdeki çeşitli görevleri yapmaya çalışıyoruz. Ama şu işe bakın ki içimizdeki bir hain bizim görevlerimizi yapmamızı engellemek ve tek başına kurtulmaya çalıp çabalıyor. Allah Allah, bu bir yerden tanıdık geldi. Yani baksanıza şuna, görevleri bile resmen üç boyutlu Among Us. Ha, tabi bu oyunun temel şöyle bir farkı bulunuyor. Bu oyunda silahlar var. Evet evet bayağı bildiğimiz silahlar var. Yani oyun tabii ki Among Us'un üç boyutlu olmasından fazlasını sunacaktır. Bu konuda içimde bir şey yok. Hani bu oyun sadece Among Us'un üç boyutlusu gibisinden bir yargım yok. Kesinlikle daha fazla detay sunacağını düşünüyorum. Ki şunu da söyleyeyim, ben Among Us'ı çok severek ve eğlenerek oynadım. Ki zaten bu yüzden oyunu da listeme ekledim. Bir Among Us oyuna da hayır demezdim. Özellikle de üç boyutlu ve detaylandırılmış, hikayesi zenginleştirilmiş bir Among Us oyununa asla hayır demem. Bu yüzden oyunu listeme ekledim. İstek listeme aldım. Çıkış tarihi için iki bin yirmi iki demişler. Yani önümüzdeki üç ay içerisinde çıkacağını düşünüyorum. Bakalım, kim bilir, belki beraber oynarız.
I will always provide for my family, no matter what. Trust no one. Ever.
Dokuzuncu sıradaki oyunumuz Manor Lords. Manor Lords. Umarım doğru söylemişimdir. Karşımızda özünde bir şehir kurma oyunu var. Şu kadarını söyleyeyim, şehir kurma oyunları pek benim tarzım değildir. Peki Manor Lords'u bu listeye koyan şey neydi? Şöyle ki, Manor Lords benim şehir kurma oyunlarındaki sinir olduğum bir mekaniğe kendince bir çözüm getiriyor. Binaların elle kurulması. Tamam, biliyorum senin sorunun diyorsunuz. Ama ben Manor Lords'u bu mekaniği görene kadar bunun eksikliğini çektiğimin farkında bile değildim. Oyunun videosunu izlerken adamların önce odunu kuracak binanın olduğu konuma taşıması, daha sonra binayı kurması gördüğüm anda kendi kendime işte gerçekliğe önem veren bir oyun dedim. İşte bu. Bunun yanında mevsim geçişleri olması, doğal afetler, haydutlar derken oyun kendi içerisinde de çeşitleniyor. Hatta taktiksel savaşlar bile verebiliyorsunuz. Her şeyi toplayın ve üstüne bir de Türkçe arayüz ekleyin. İşte bu oyun denenir. Umarım fiyatın yüksek çıkmaz. Yüksek çıkarsa çok pişman olacağım seni önerdiğim için. onuncu sıradaki oyunumuz Lunar Soil. Soil. Wait a second. Wait a second.
Lunar Soil.
Lunar Soil.
onuncu sıradaki oyunumuzun adı Lunar Soil. Bu listeye bir uzay oyunu koymasam kendime ihanet etmiş olurdum. <laughs> Aradım taradım ve benim sevdiğim keşif hissiyatını puzzle mekaniğiyle birleştiren bu oyunu buldum. Söylediğim gibi Lunar Soil full puzzle odaklı atmosferik bir uzay oyunu. Yani listeye ya bunu alacaktım ya da The Entropy Centre'yi alacaktım. Bu daha uzay. Görsel dizaynı daha fazla ilgimi cezbettiği için tabii ki bunu aldım. Bu arada oyunun çıkış tarihi henüz belli değil fakat Steam'de playtest açmışlar. Yani dilerseniz erişim talebinde bulunup geliştiriciye geri bildirim yapabiliyorsunuz. Yapsam mı lan acaba? Bu oyunda istek listeme aldım ve demosunu deneyeceğim oyunlardan biri. Farkındayım, listeye çok fazla tarzım değil dediğim oyun ekledim ama işin güzel yanı da biraz da bu. Çünkü farklı tarzda oyunlar denemeyi seviyorum. Farklı tarzda oyunlara şans vermeyi seviyorum. Sadece sevdiğim tarzda oyunlar oynamaktansa farklı tarzları da keşfetmek hoşuma gidiyor. Bu yüzden bu on oyunu seçerken her birinin farklı bir tarzda ya da en azından farklı bir temada olmasına özellikle dikkat ettim. Umarım, umarım listem faydalı olmuştur. Umarım e, listeden herhangi bir oyunu gözünüze kestirip aa bak işte ben bunu oynarım demişsinizdir. Yardımcı olabilsem ne mutlu bana. Ben bu oyunlardan bazılarını kanal için demosunu deneyeceğim. on Ekim'e kadar unutmayın, vaktiniz var. İstediğiniz zaman girip demolarını indirip deneyebilirsiniz. O halde bu videodan bu kadar. İzlediğin için sağ ol. Hoşça kal.